Kripto Paracım kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi sizlere Binance borsasında katılacağımız Web üç e, cüzdanındaki görevlerden bahsedeceğim. Web üç cüzdanındaki etkinliklerden bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle Web üç cüzdanınıza nasıl bağlanacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Şu anda e, Binance borsasında uygulamasında ana sayfadayız arkadaşlar. Şurada en sağ alt kısımda Wallets kısmına tıklayıp burada e, Exchange ve Web üç kısmı var. Web üçe tıklıyoruz ve Binance Wallet, e, Binance Web üç cüzdanımız açılıyor. Bilmeyenler için bu şekilde açılıyor. Ardından Exclusive Airdrops yazıyor arkadaşlar. Buradaki airdropları görüntülüyorsunuz. E, katılacaklarımızın hiçbiri herhangi bir yatırım gerek, e, gerektirmiyor. Biz tamamen ücretsiz Twitter görevlerini yapacağız arkadaşlar. Join Now dedik. En üsttekine. Açılmasını bekliyoruz. Buraya açtık. Bitlayer. Ee, burada sosyal medya görevi var. Follow and X account diyor. Buradan arkadaşlar öncelikle e, Twitter hesabınızı bağlayacaksınız. Burada benim e, Twitter hesabım bağlandığı görülüyor zaten. Twitter hesabınızı bağlayacaksınız. Ardından üç tane görevi tamamladıktan sonra altmış bin tane katılımcı var. on bin kişiye ödül e, dağıtılacaktı yanlış hatırlamıyorsam. E, buradan katılımcı olarak sağlayacağız. Complete Task e, yüz yirmi bin B T R, yirmi bin B R, elli K P L gibi ödülleri var. Ee, ödül dağıtımını nereden bakacaktık arkadaşlar? Ee, burada arkadaşlar bu gö-, gö-, görevleri yapacağız arkadaşlar yani. Hemen e, ikinci kısma da iniyoruz. Order'da burada e, tamamlama ödülü var arkadaşlar. Burada da yine Twitter hesabı takip etme ve Twitter'dan post paylaşma var arkadaşlar. Bu arada ikincisinde de vardı. Burada e, Twitter hesabınızı bağlıyorsunuz. İki tane hesap vermiş. Onları takip ettik ve bir tane post paylaşma görevi var. E, ama öncelikle Twitter hesabınızı bağlamanız gerekli. Yoksa görevleri saymaz. Burada üçüncü var. B T C B. Burada da yine e, ayrı bir ödül var. <clears throat> E, burada herhalde aldığımız ödülü gösteriyor. Kazanacağımız ödülü. Kaçıncı oldu? Üçüncü oldu. Dördüncüye de bakalım. Sanırım dört tane tam olarak. Yine e, ödülü göster demiş. Bu şekilde arkadaşlar yani katılabileceğimiz dört tane Web üç görevi var. Nasıl katılacağımızı da gösterdim. Ee, Web üç cüzdanınıza giriyorsunuz. Burada Exclusive Airdrop yazıyor. Linklerini de zaten aşağıya bırakırım. Açıklama yorumlar kısmında bu kampanyaların linklerini de bulabilirsiniz. Bu şekilde e, katılabilirsiniz bunlar arkadaşlar. Ödüllerimizi alacağız buradan. Binance Web üç cüzdandan arkadaşlar. Dileyenler zaten e, yatırımlı görevleri de yapabilirler.
Ayrıca e, her görevde burada stake yapma görevi var. Başka görevler de var. Bunları da isteyen tamamlayabilirsiniz. Ancak bunlar yatırımlı. Biz yatırımsız kısmına katıldık. Ödüller geldikten sonra ben zaten tekrardan duyuru geçerim. E, ödüllerin dağıtımı olduğuna dair. Ödüllerimizi de bu şekilde toplamış oluruz arkadaşlar. E, kampanya bu şekilde yap yapmamız gerekenler. Zaten Telegram kanalımızı da takip ederseniz oradan bütün e, detayları öğrenebilirsiniz. Gerekli paylaşımları da orada yapıyorum. Sohbet grubunda ya da bu videonun yorumlar kısmında bana istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Onun dışında da videomuzu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın.